Hatun Hanım beğendiniz mi çorbayı? Nasıl olmuş?
Kıvam yerinde Kadir Bey. Güzel. Yağ birazcık bana göre de biraz fazla. Sosun da daha doğrusu.
Evet.
Fazla koymuşsunuz yani. Üstüne
Üstüne yağ.
Bu şeyler var ya, porselen küçük kaşıklar.
geziyor.
Ondan bir tane şöyle çevirdim. O kadar.
Şöyle karıştırıyorum, karıştırıyorum.
Denemiyor mu? Sesiniz yüksek alamıyorum. Sıranız gelecek. Ben size söz sırası
Ne yapalım?
Yani gösterebilirim hangi kaşıkla koyduğumu.
vereceğim.
Bu minik porselen çay kaşıkları var ya. Onunla şöyle.
Sosluklarla koydum. Sos kaşığıyla.
Evet, hı hı. Onunla böyle bir tane çevirdim.
Şimdi de iyi dağılmış, evet, lime lime dediğimiz şekilde.
Eti güzel pişmiş mi? Peki beğendiniz mi çorbayı?
Tadı tuzu yerinde. Güzel.
Beğendim demeye sanki çekiniyor gibi. Tadı tuzu yerinde ama beğendim.
Güzel. Ben
Güzel. Peki afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Seda Hanım çorbayı nasıl buldunuz?
Kadir Bey, terbiyesi çok güzel olmuş. Bekliyordum. Terbiyesi kesilmesinin falan dikkat ediyorum demişti Seher Hanım.
Evet.
Ben de dikkat ediyorum. Terbiyesi gayet güzel olmuş. Kesilmemiş. Yağı da bana fazla gelmedi. Sadece içindeki kuzu eti biraz koktu.
Yedikten sonra mı alıyorsun hani aromayı yoksa kaşıkla
Yok, kaşıkta direkt koklarken alıyorum. Ağzımda da dağılıyor koku yani.
içine bir şey koydun mu kokusunu almak için?
Evet. Haşlarken defne yaprağı, havuç, bir baş soğan.
Peki beğendin mi?
Kokusu geldi.
Yani problem koyun eti olması mı sadece? Yoksa çorbada başka problem var mı?
Yok, başka problem yok. Kuzu eti olması.
Seda Hanım kuzu etini sevmediğinden
Buyurun.
Ha, evet, evet, evet.
olabilir mi acaba? Hani
de aynı şekilde.
Hı.
damağına uygun olmadığı için hani
Yani o kadar rahatsız
Aynen.
Aynı şekilde ben de.
edici kadar bir kokusu yok. Yani koku olur tabii.
Ben bu konuda kuzu eti konusunda hassas olduğum için bana yoğun geliyor kokusu.
Ay.
bu çorba başka.
Ama kıvamı, terbiyesi, yağı gayet güzel dedim.
Peki bu çorbaya puan gelecek mi sizden?
Afiyet olsun.
Kuzu etini ben sevmiyorum. Puanımı
Seda Hanım, bu çorba kuzu etinden başka bir etle yapılmaz.
biliyorum, evet, biliyorum.
Üzgünüm.
Evet.
Yani ben cevabımı alamadım. Gelmeyecek.
Ha, tadı yerinde, tuzu yerinde, şey olmuş.
Kızım 15 yıllık 15. yüzyıldan gelen mutancana puan alamadı olması gerektiği gibi olduğu halde.
Yani bu kuzu etinden olur Altun Hanım, değil mi?
Evet, bitirdim ben çorbamı, muhteşem olmuş.
Afiyet bal şeker olsun.
Afiyet olsun.
Kaşıkla
Afiyet olsun.
Ellerine kollarına sağlık.
alınca kokusunu ben de bak ben de 3 gün
O
Afiyet olsun.
boyunca bugün
kuzu eti olmalı birazcık. Yani çorba o
Ve ben onu
niye
aromayı tatmak lazım.
bir baş soğan, havuç ve defne yaprağıyla suyuna koyup öyle haşladım. Ve uzun süre haşladım böyle et.
Bunu kokusunu alması için koydunuz değil mi?
Evet.
Kokusunu tam anlamıyla almamış, ben hissettim.
O zaman ünlü şefler falan bilmiyorlar bu işi.
Seda Hanım ama o koku, o aroma almalıyız o çorbayı içerken.
O evet. Olur yani, tamam.
O zaman kuzu eti özellikle neden kuzu eti?
Anadolu'da düğünlerde yapılan bir çorbadır bu.
Yani evet, gereksiz o zaman.
Peki afiyet olsun Seda Hanım'a.
Afiyet olsun.
Dilfuza Hanım.
Kesilmemiş, etleri de güzel haşlanmış.
Afiyet olsun.
Bir tık bana yağ fazla kaçmış, o kadar.
Keşke gösterebilsem ki kaşığı. Bu sulu bir, hani çorba sulu oluyor ya, dağılıyor.
O sen yağ görmemişsin ya.
O kadar karıştırıyorum görüyorsun.
Hatun Hanım'ın çorbasında benim bir parmak yağ vardı. O
Hiç de o
İşte yok işte
yağ değil.
kadar yoktu.
Vardı. Benim kasemde Kadir Bey'e de göster.
Yoktu o kadar, hayır. Az önce mesela sizin kasenizde de fazla yağ vardı.
Ya tövbeler olsun.
Vardı ama siz onu içtiniz.
O sen de
Aa,
Tövbeler olsun.
içmedi, burada mı içiyor?
Evet, aynen öyle.
şimdi hayır lütfen Hatun Hanım
Tövbeler olsun. Asla. Ben ne diyorum?
Bakın ben de gördüm.
Ben her günü bir de ayrıca muhakeme ediyorum kendimi manyak gibi yani.
Estağfurullah.
Ya hepimiz de düşünüyoruz, tartıyoruz, düşünüyoruz eve gidince.
Haksızlık yapmıyorum. Ondan sonra yapmadığımı düşünüyorum.
Ben de onu yapıyorum, düşünüyorum yani.
Benim sana kastım ne ki senin çorbana?
Kesinlikle kimsenin kimseye kastı olduğunu düşün.
ya da hani onunkini iç.
Bu Seher Hanım benim babamın
Ben kimseye kastım
Ha,
kızı değil
yok benim de.
evet biz birbirimizi tanımıyoruz.
yani. Yeni tanışıyoruz. Şimdi hak dedim mi?
Toplasanız 5 günde 1 saat bile görmemişimdir
Evet.
Ama Hatun Hanım dikkatini çekmiş.
Hatun Hanım'ı.
Onun yağını içmedim, bugün bu yağı içtim.
Ya yağlı değildi ki çorba olması gerektiği.
Olması gereken buna daha böyle...
Bakın yani izlediğinizde de göreceksiniz. Yağ orantısı yükseldi.
Ay ben kaşığı getireceğim Kadir Bey.
İyi hadi getir
Ne kadar
Lütfen.
de göster.
getirirseniz getirin yani.
Ay içimde kalır.
Dikkat edin.
Taktı kafayı, onu muhakkak gösterecek.
O olmazsa yani bu
biraz şey herkese evet mümkün değil zaten herkese eşit
Orantısını da farklı koymuştu zaten.
yağsız olmaz.
koymak.
Ama çorba şimdi beyaz bir çorba, üstüne yağ damlattığında böyle çokmuş gibi
Tabii ki.
O yani ama yok şeyinki çok farklıydı ya.
görünür tabii ki. Ama yediğinde
Sana bir
Benimki o kadar yağlı
Bakın,
kastım yok
değildi.
bakın Hatun Hanım,
yani bir.
Allah'ım gelişi beni öldürdü.
koyduğum kaşık bu. Bununla böyle kendi şeyime koyuyorum.
Doldurdunuz mu yoksa biraz böyle şeyli mi koydunuz onu da bilemiyorum.
Hayır, hayır, hayır. Bakın bu kadardı. Bundan dolsa ne olacak?
Dolsa ne olacak zaten o?
Porselen minik bir kaşık yağ dediğiniz.
Bilmiyorum, bana göre zaten yüzünde.
Bu eğer buna şunu koysam bakın 2 damla olacak bu sefer.
Söylemek için mi söylüyorlar?
Evet bu sefer de yağsız diyecekti Kadir Bey. Bu dibinde kalan.
Şuncacık yağ gözünüzde dizinize dursun, çok mu geldi?
Bu kaşığım bu. Yani çünkü çorbamda başka yağ yok Hatun Hanım.
Peki.
Bunu da koymazsam zevk ve lezzet alamazsınız.
Kuzu zaten haşlandı kokusu alınsın diye oraya gitti zaten.
Tabii bütün yağ gitti.
Evet.
Ekstra bunu ben kaynatırken bir yağ koymuyorum. Sadece bu.
Peki siz kaşığı koyun gelin, yorumumuza devam edelim. Ne yağmış arkadaş, dakika bir gol bir.
Yok benim çorbamı biraz az koymuş ya. Ondan ben
Yağı mı az koymuş?
Yağsız mıydı sizinki?
yok çorbası evet.
Çorbayı az koymuş, yağını çok koymuş.
Çorbayı az koyduğu için belki hani biraz fazla gelmiş olabilir.
Peki olabilir. Göreceli bir kavram yağ konusu ama yani yağ çok olan çorbada içtiğin zaman böyle damağına yoğun bir yağ tadı
Hı hı. Bak sizinkinde hayır
Ben içemedim o gün Hatun'da
gelir.
sizinkinde yok.
gerçekten.
Sizinkinde yok.
Yok ben de biraz içtim de.
Kendisinkinde de o kadar yok.
Sen...
Ne oldu, iyi misin?
İyi miyim? Ya, ayağım.
İsterseniz.
Yağdan ayağım kaydı.
Peki. Herkes çorbayla ilgili yorumlarını yaptı mı?
Evet.
Eline koluna sağlık. Tad olarak çok güzel
Afiyet olsun.
Güzel.
olmuş.
Afiyet olsun.
Tuzu, terbiyesi gayet güzel, pürüzsüz, hiçbir kıvam yok.
Afiyet olsun.
Sadece çorba biraz bana ılık geldi.
Evet.
Yani etli bir çorba olduğu için şöyle biraz daha sıcak beklerdim çorbayı.
Sıcak değil.
Tad olarak sorun yok ama kalkıp son dakika altını yaktın ya. Yani gidip gelene kadar o çorba tam ısınmamıştır o yüzden.
Olabilir.
Yoksa tad olarak hiçbir problem yok. Gayet güzel olmuş. Etlerinde güzel çiğneniyor, yutuluyor, beğendim.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık. Şimdi ara sıcak olarak midye böreği, yanında da haydari geliyor.
Afiyet olsun. Evet.
Tabağınızı alayım.
Midye böreğini daha önce yaptınız mı? Tahmininiz var mı? Yaptınız mı siz?
Midye börek yapıyoruz. Genelde yaptığımız bir şey.
El açma bekliyor musunuz peki bugün?
Ben beklemiyorum.
Hazır yufkadan hani şeklini yakalayabilmeniz için ya hamuru çok çok ince açmanız lazım.
Hazır yufkadan diye düşünüyorum. Ben de hazır yufkadan.
Ya midye böreği olduğu için mi kesinlikle hazır yufka bekliyorsunuz? Yoksa Seher Hanım'ın el açmayla arası yok mudur?
Yok, midye böreği olduğu için şimdi o el açması yaptığın zaman böyle büzüyorsunuz ya ortadan böyle bu şekil. Hani şekil nasıl olur bilmiyorum.
Kaşığınız? Ha, tamam.
Yufka.
Açma yufkayla biraz daha problem olur.
Ay,
Açma yufkayla yapılamıyor, emin olun.
işte o yüzden dedim hani yufka
Yufkayla
Yoksa
ile yapıl.
yapılamıyor.
siz o yufka açıyorsunuz yani.
Tabii ki.
Börek falan, oklava kullanıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Aa.
Yani yufka ile daha güzel şekil verebiliyorsunuz.
Boy boy.
Hadi bakalım gelsin görelim midye börekleri.
Dün cevizli baklava yedik.
Yani o
Keşke bugün de fıstıklı baklava yeseydik.
ya üst üste 2 gün baklava. Dilfuza Hanım yapmış, tattırdı. Eline sağlık.
Tatlı tatlı severim, evet. O yüzden
Bugün dış ses açmıştı, özellikle getirdi yemek sırasında.
Evet, geldi bize.
Geldiyse afiyet olsun.
Geldi bize, teşekkür ederiz.
O yedirmediyse dış ses yedirdi sağ olsun.
Evet, biz yedik.
Ellerine sağlık.
Ben yemedim.
Ben yedim.
Tepsinin altındaki markayı kapatmayı unutmuş ama olsun, gayet güzel olmuştu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.